Yaklaşık kuyruk üç yüz metre. Şimdi bakın böyle dönüyorum. Eminönü iskelesi, Eminönü tramvay durağı. Bakın kuyruk hala devam ediyor. Bakın devam ediyor. üç yüz metre diyorum ama beş yüz metreden daha fazla kuyruk. Devrim abi el sallıyor oradan. Bakın şimdi getiriyorum şurada karşıda Nimet Abla Gişesi. Herkes yılbaşı bileti alabilmek için şu anda kuyruk tam beş yüz metre. Ama bunun yılbaşına doğru daha Galata Köprüsü'ne kadar uzayacağı söyleniyor. Milli Piyango çılgınlığı almış başını gidiyor. Dedim ya, Galata Köprüsü'nün ayağının orada başlıyor şu anda kuyruk. Ve böyle Nimet Abla gişesine kadar geliyor. Diyorlar ki daha bu bir şey değil. Daha bir hafta sonra görsen buraları. Yılbaşına birkaç gün kala gör diyor. Bu kuyruk belki de Karaköy'e kadar uzayacak diyor. Bu ne çılgınlık, bu ne Nimet ablaya inanmışlık. Ben çözemedim. İstanbul İstanbul olalı böyle bir kuyruk, böyle bir çılgınlık, böyle bir milli piyango çılgınlığı görmedi. Herkese bol şanslar.